Sayfa iki yüz altmış iki. Ülkemizin ikili ekonomik ilişkileri geliştirmek için dikkat ettiği noktalar nelerdir? Karşılıklı ticaret dengesi, gümrük anlaşmaları, yatırım işbirlikleri ve coğrafi yakınlık, siyasi istikrar ve stratejik ortaklıklar yer almaktadır. iki. Ülkemizin ikili ekonomik ilişkilerinde ülkelerle başka alanlarda ilişkileri var mı? Kültürel, eğitim, savunma, turizm ve diplomatik alanlarda ilişkiler devam etmektedir. Sayfa iki yüz altmış üç. Ülkemizin haberlerde geçen ülkeler ile ekonomik ilişkilerine sahip olduğumuz kaynakları göz önünde bulundurarak aşağıya yazalım. Ülkemiz Almanya, Romanya, Polonya, Arabistan, Katar, Rusya, Çin, A B D, İran gibi ülkelerle ekonomik ilişkileri çeşitlidir. Tarım, su ürünleri, süt ve süt ürünleri, tekstil ve sanayi ürünleri gibi sektörlerde ticaret yapmaktadır. iki. Ülkemizin haberlerde adı geçen ülkelerle daha çok ticaret yapması nedenleri nelerdir? Coğrafi yakınlık, kaliteli üretim, stratejik konum, doğal kaynak zenginliği ve gümrük anlaşmaları yer alır. iki yüz altmış dört. Ülkemiz hangi özelliğiyle dünya ülkeleri arasında önemli bir yere sahiptir? Stratejik konumu, üç tarafın denizlerle çevrili olması, tarımsal üretim potansiyeli, zengin kültürel mirası ve genç nüfusu. Türkiye'nin isteğiyle Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun özel oturumda toplanmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Uluslararası diplomatik etkisini ve barışa verdiği önemin bir göstergesidir. Sayfa iki yüz altmış altı. Öğrendiklerinizden hareketle siz de Türk askerinin dünya barışına katkı sağlayan faaliyetlerine örnek veriniz. Türk askeri Kosova, Bosna Hersek, Afganistan gibi bölgelerde barışı koruma için görev almıştır. Birleşmiş Milletler Barış Gücü kapsamında bir planda görev alarak istikrarın sağlamasına katkı sağlamıştır. iki yüz altmış yedi Türksoy. Türksoy'un Türk dünyasının kültürel mirasını tanıtma ve koruma faaliyetleri ilgilidir. Türksoy, ortak kültürel değerleri gelecek nesile aktarılması amacıyla kurulmuştur. Sayfa iki yüz altmış sekiz. Siyasi anlamda Birleşmiş Milletler, NATO, Avrupa Konseyi, İslam İşbirliği Teşkilatı, G yirmi, Türk Devletleri Teşkilatı gibi. Askeri NATO Barış Gücü Operasyonu'na katılım. Burada çeşitli katıldıkları görevler yer almış. Ekonomik anlamda Avrupa Birliği ile Gümrük Anlaşması, Türk Cumhuriyetleri ile Ekonomik İşbirliği D sekiz, Türksoy ve Türk Devletleri aracılığıyla enerji işbirlikleri yer alır.
Kültürel ise Türk Soru aracılığıyla kültürel etkinlikler, UNESCO Dünya Mirası listesine giren kültürel miras ürünleri, Yunus Emre Enstitüsü ile yurt dışında Türk kültürünün tanıtılması, Türkiye'de düzenlenen kültürel festivaller. Türkiye'deki Türkiye'nin dünyadaki rollerini yerine getiren kamu kurum ve kuruluşlardan üçüne örnek Yunus Emre Enstitüsü yukarıda da açıklamıştık. Türk Silahlı Kuvvetleri Türkiye'nin sınırlarını korumak amacıyla uluslararası askeri işbirliği yapar, barış gücünde görev alır. Türkiye İhracatçılar Meclisi ihracatı teşvik eder ve ticareti geliştirmek amacıyla kurulmuştur. iki yüz altmış dokuz. Geçmişte yaygın olan ancak günümüzde az görülen ya da hiç görülmeyen gelenek ve göreneklere örnek var mı? Beşik kertmesi, köy odası toplantıları azalmak, azalmıştır. İmece usulü çalışma, düğünlerde kına geceleri, eğlencelerin köy meydanında yapılması ve bayramlarda büyüklerin elini öpme sonrası harçlık almak gibi adetler azalmaya başlamıştır. Sayfa iki yüz yetmiş. Çevrenizde popüler kültürün etkisiyle oluşan değişiklikler, moda akımlarına göre giyinme, ünlü markaların tercih edilmesi, yabancı kelimelerin ve kısaltmaların günlük konuşmalara dahil edilmesi, fast food kültürünün yaygınlaşması, zincir restoranlara ilginin artması, sosyal medya platformlarının günlük hayatın önemli bir parçası olması, dijital ortamlarda yayınlanan dizi ve filmlerin yaygınlaşması. Sayfa iki yüz yetmiş bir. Televizyon popüler kültürün hangi unsurlarının yayılmasını sağlamıştır? Giyim tarzı, konuşma biçimleri, davranış kalıpları, müzik ve eğlence trendleri gibi unsurların yayılmasını sağlamıştır. Türkçenin doğru kullanımı konusunda sizin sorumluluğunuz nedir? Türkçenin doğru kullanımı konusunda benim sorumluluğum dil kurallarına uygun konuşmak ve yazmak, gereksiz yabancı kelimelerden kaçınmak, doğru kelime kullanım konusunda çevremi bilinçlendirmek. Sayfa iki yüz yetmiş iki. Yukarıdaki metne göre yazarın özlem duyduğu nedir? Eski bayramlardaki aile birliğini, samimiyet, geleneksel kutlamalara ve büyük sofraların kurulduğu kalabalık bayram buluşmalarını özlemiştir. iki. Eskiden bayramlar nasıl kutlanıyordu? Aile büyüklerinin ziyaret edilmesi, çocuklara bayram harçlığı verilmesi, geleneksel yemeklerin hazırlanması, bayram namazı sonrası toplu buluşmalar. üç. Bayramların kültürümüzdeki yeri, aile bağlarını güçlendiren, insanları bir araya getiren ve toplumsal dayanışmayı artıran önemli kültürel değerlerdir. dört. Bayram kutlamalardaki değişimin sebebi nedir? Bayram kutlamadaki değişimin sebepleri modern yaşam tarzı, yoğun iş temposu, şehirleşme, teknolojinin etkisi ve tatil anlayışının değişmesi. iki yüz yetmiş dört doğru yanlış. Azerbaycan hem komşumuz hem Türk Cumhuriyeti'dir. Doğru. Türkiye komşu ülkelerle askeri ve ekonomik alanda ilişkilerini geliştirmekte olup kültürel ve siyasal alanda mesafe durmaktadır.
Mesafeli durmaktadır. Bu yanlış. Evet, mesafe yok arkadaşlar. Bu yanlış. üç. Ülkemizin kaynakları tarımsal üretime elverişli olduğundan tarımsal üretimdeki ihtiyaç fazlası ürünler ihraç edilmektedir. Doğru. dört. Ülkemiz dünya barışına ve küresel sorunun çözümüne katkı veren ülkelerdendir. Doğru. beş. İnsanlar toplumdan dışlanmamak için popüler kültürü yaşam biçimi haline getirir. Yanlış. Boş doldurma. Üretim sürecinde kullanılan üretim faktörlerine verilen genel ada kaynak denir. iki. Bir milletin gelenek, görenek, örf, adet, inanç, dil, hayat tarzı gibi nesilden nesile aktarılan maddi ve manevi varlıkların tümüne kültürel miras denir. beş. Başkenti Tiflis olan Gürcistan. Kısa adı TİK olan teşkilat Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı. beş. Ekonomik ilişkilerimizin en yoğun olduğu ülkelerden biri Çin. Ticari amaçla gösteriye dayanan, kalıcılığı olmayan popüler kültür, kültür etkisini tarafından üretilmiş kültürdür. Buradaki kültürün birisi olmayacak. Popüler Kültür Enstitüsü tarafından üretilmiş kültürdür. iki yüz yetmiş beş. Yunanistan, komşu ülke, Kırgızistan, Türk Cumhuriyeti, her hafta sonu alışveriş merkezinde dolaşmak, popüler kültür. Bu C arkadaşlar, noktası yok. Kına gecesi düzenleme B ile karışmış. Kına gecesi düzenleme kültürel miras, bir konu hakkında bilgi edinmek için kaynakları tarama, araştırma, Arnavutluk ve komşu ülkenin kültürüne muhtaçtır. Buradakilere ait değil. Popüler kültürün hayatın her alanını etkilediğinden şikayet eden bir kişinin aşağıdaki cümleden hangisi söylemesi beklenemez? Yırtık kıyafetler giymiş gençler tarzına bayılıyorum ve Nasrettin Hoca fıkraları halkımız tarafından çok sevilmektedir. Bu yanlış. iki. Yukarıdaki metinde Türkiye ile Türkmenistan arasında hangi alandaki ilişkiye dair bilgiye yer verilmemiştir? Ekonomik. üç. Ülkemiz narenciye ihraç etmekte, mineral yakıt ithal etmektedir. Bu bilgiye göre hangisi doğrudur? Ülkemizin kaynakları arasında yeterli miktarda mineral yakıt yoktur. iki yüz yetmiş altı dördüncü soru. Yukarıdaki cümleleri söyleyen anne ile ilgili hangisini söylemek doğru olur? Kızım yabancı dizilerdeki karakterin yaşam tarzlarına özeniyor demiş. Anne kızının popüler kültürün etkisinde kaldığını düşünüyor. Cevabımız da E şıkkı. beş. Ülkemizin ithalatının azaltılması için hangisi etkili bir yöntemdir? Yerli üretimi artırmak ve yerli ürün kullanmak. altı. Buradaki grafiklere göre hangisine ulaşabiliriz? Almanya ile toplamda yüzde on beş yıllık ithalat ve ihracatımız vardır. Almanya sekiz nokta iki ve yedi nokta beş topladık. on beş nokta yedi.
yedi. Türkiye dünyanın birçok ülkesinde yaşayan soydaşlarımızla yakından ilgilenmektedir. Soydaşlarımızın yaşadığı ülkelerde eğitim, kültür, ekonomi gibi alanlarda faaliyetleri geliştirmek için çeşitli kuruluşlar aracılığıyla çalışmalar yapmaktadır. Hangisi bu kuruluşlardan değildir? NATO değildir. iki yüz yetmiş yedi. Ülkemizin komşularıyla olumlu ilişkileri geliştirmesi, ülkemizin gelişmesine, refah düzeyinin yükselmesine ve bölgede güçlü konumda kalmasına katkı sağlayacaktır. Buna göre ülkemizin komşularıyla ilişkilerine olumlu yönde katkı sağlamaz. Dünyanın diğer ülkelerine ticaret için ulaşım konusunda kolaylık sağlanması olmaz. C şıkkı. Ülkemizin Türk Cumhuriyetleri ve komşularıyla ilişkileri daha çok hangi alandadır? Daha çok kültürel, ekonomik ve siyasal alandadır. Ülkemizin uluslararası alanda yeri ve önemi nedir? Stratejik konumu nedeniyle Avrupa ve Asya arasındaki köprü görevi görmektedir. NATO, Birleşmiş Milletler, G yirmi gibi uluslararası kuruluşlara üye olup barışçıl çözümler ve insani yardımlar konusunda katkı sağlar. Popüler kültürün kültürümüz üzerindeki olumsuz etkileri nedir? Dil kirliliği, yabancı kelimenin dilimize yerleşmesine neden olur. Ülkemizin diğer ülkelerle ekonomik ilişkileriyle kaynakları ve ihtiyaçlar arasında nasıl bir ilişki vardır? Ülkemizin doğal kaynakları ve üretim fazlası tarım ürünleri ihraç edilmekte, aynı zamanda enerji kaynakları gibi ihtiyaç duyulan ürünler ithal edilmektedir. Bulmaca, bir ülkede üretilen bir malın yabancı ülkelere döviz karşılığında satılması ihracat. Uluslararası Türk Kültür Teşkilatı'nın kısa adı Türksoy, Kırgızistan'ın başkenti Bişkek, kardeş ülkemiz Azerbaycan, kendine özgü kokusu olan koyu renkli arıtılmamış doğal yanıcı mineral yağ, petrol. altı. Güney sınırımızdaki komşumuz Suriye. yedi. Türklerin yoğun olarak yaşadığı bir Avrupa ülkesi Almanya. sekiz. Vericiden iletilen dalgaların görüntü ve ses olarak görülmesi ve duyulması televizyon.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.